Bu kampanyaya dikkat. Şimdi istikballerde yoğun bir trafik yaşanıyor. Bütün İstikbal panel mobilya ürünleri bu kampanyada peşin fiyatına tam beş taksitle sizi bekliyor. Yani sıfır vade farkıyla. Dilerseniz on bir aya varan vadelerle. Bu kampanya zevkinden, konforundan ve bütçesinden ödün vermeyenlerin dikkatine sadece İstikbal'de.
Bir yıl içinde binlerce doktor diyaloğa katıldı. Sizce bu neyi gösteriyor? sıfır sekiz yüz iki yüz on bir otuz çift sıfır Diyalog. Hemen arayın.
Başka bir sorunum daha var. Birazdan New York'a hareket ediyorum.
Kredi kartınızı en kısa zamanda size ulaştıracağız.
Artık endişelenmeyin. Sadece Citibank'ın sunduğu Citi Assist hizmeti sayesinde kredi kartınız çalınır ya da kaybolursa yenisi yirmi dört saat içinde elinize ulaşır. Türkiye'nin ve dünyanın neresinde olursanız olun.
İyi günler Citibank, ben Hakan. Nasıl yardımcı olabilirim?